Merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Evet, çalıştıralım tırımızı.
İşte başlıyoruz.
Arkadaşlar Sakarya'dan Bolu'ya gidiyoruz şu an. Direkt. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkada bir çatışma oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkada bir çatışma var şu an. O da benim ortak olduğu için. Ortak olduğu için biraz sıkıntı oldu. Kusura bakmayın da.
Sola dönün.
Sol. Güzel dedi. Güzel bir yer dedi arkadaşlar. Evet, çıkalım. Dönelim. Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Dönüyoruz arkadaşlar. Evet, döndük, tamam. Evet arkadaşlar. Şu an biraz boyutu iyi oldu ya Vatikan'ın. Burası Sakarya arkadaşlar. 8. bölümde keşfettik. Bu 9. bölüm oluyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Gelen yok değil mi? Yok, tamam.
Sağa dönün.
Ha. Evet arkadaşlar, az önceki sesten dolayı kusura bakmayın da. O da iki kare benimle beraber, yani bir tane daha arkadaşım var. Onunla paylaştığım için pahalı kültür girdi. Doğrusu haberi vardı da direkt aldı yine oldu ya. Canını okuyacağım ben onun yakında da. Bir de beter etti.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet arkadaşlar.
Sola dönün.
Tamam kardeş. Gözükmüyor ki. Ha. Dönelim.
Arkadaşlar biraz tır uzun oldu. Uzun mu bilmiyorum da. Uzun değil herhalde ya. Çünkü çok kolay dönüyor. Yani uzun olsa büyük ihtimalle çok zorlar bizi. Ama geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz, gidiyoruz ya. Arkadaşlar yine bu iki bölümde biter gibi duruyor. Yolumuz Sakarya Bolu arası gidiyoruz. Arkadaşlar ben böyle bölüm bölüm.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Oğlum. Cidden. Yani ne zor dönüyor abi tır. Bir de DAF. Yani DAF aldım. Bugün tabi Bolu'ya. Arkadaşlar Bolu'dan büyük ihtimal Karabük'e giderim. Karabük'ten sonra Zonguldak yaparım. Bir öyle planım var. Yani tabi Allah nasip ederse o günleri de görebilirsek çekeriz o videoları. Zonguldak. Arkadaşlar bu videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, yani küçüklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet. Biraz çok kolay oldu. Şu an çok kolay dönüyor. Bu yüzden hakim değilim şu an. Hala alışamadım şuna ya. Çok kolay dönüyor direksiyon ama hala alışamadım. Yani öbür türlü daha sert. Direksiyon çok zor dönüyordu. Şu an daha kolay döndüğü için alışamadım hala. Alışmam lazım ama. Ha, gişe parası kesildi. Olsun.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Ha, düz devam edeceğiz. Tamam. Ben bir an önce sandım, o yüzden sinyal yandı. Yaktım ama.
Düz ilerleyin.
Olsun artık. Soldayız. Zaten sağda değiliz. Allah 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 Allah. Gördünüz az kalsın devriliyordu. Son anda durdurdum. Yani devriliyordu az kalsın, gördünüz. O beter devriliyordu ya. O ne lan? Abi ne beter. İki dorse mi lan bu? Yok lan, iki tane iki dorsesi olacak bende. İki dorse almam ki. Tabi bakmam ki içeri yani. Beter ve kazaya kurban gittik. Hem de ne beter.
Ne kadar? %2. İyi bari lan. O kadar kazaya %2 hasarla kurtardıysam artık cidden kolay bir şey değil yani. O yerden dönmek abi. Yani düşün, o kadar sert bir şeyden geçtim ki az kalsın tır da devriliyordu yani. Bolu'da yine en baştan başlayacaktık. Sıyırdım ama Allah'tan yeniden başlamaktansa. Böyle gitmek daha iyi. Yani kaza gidelim daha iyi arkadaşlar. Belki sizin için kazayı evet kaçırdık. Girmeyi planladım ama giremedim. Çekmişler sağa. Arkadaşlar Bolu yolundayız. Bakalım Bolu'yu nasıl yapmışlar. İstanbul Sakarya arası yaptık. Şimdi Bolu Sakarya Bolu yapıyoruz. Sonra Bolu Karabük. Oradan Karabük Zonguldak. Yani tüm Türkiye'yi gezmeye çalışacağım. Belki İstanbul'dan direkt Karabük yük olsa giderdim de direkt yükü yoktu baktım. Yani baktım da öyle yük yokmuş. Direkt Karabük'e yük yoktu. Şansımıza. Yine üst köşede görüyorsunuz. Geçen gün alt taraftaydı. Sür yazısını göremedim bir türlü. Yani ara sıra lazım oluyordu da kolay sık kullanmıyorum ama olsun. Yani bazen cidden çok lazım oluyordu. Sür çok yani altta sür kapladığı için kapattım. Uzun boylu olunca. Sonra abone olup like atmayı da unutmayın ya. Ben videolar için size çok emek harcıyorum. Yani istesem kendim oynarım. Size de bununla alakalı haber vermem yani. Çekmem yani video. Var, bir şekilde öğrenirsiniz ama belki bugün öğreneceğinizi seneye öğrenirsiniz belki. Yani belki öğreniyorsunuz sen belki. Tır niye çok yavaş gidiyor ya? Tır hakikaten yavaşladı.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Az yavaş.
Sağa dönün.
Az yavaşladık. Mecburen yavaşladım. Arkadan tır gelmiyor değil mi? Bedava araç.
Yavaş yavaş. Abi Bolu çok mu yakın Sakarya'ya? Bilmiyorum da. Öyle gözüküyor. Yani. Bence o kadar yakın değil. Yakın olsa yani ben çünkü Ankara'ya gidiyorum. Evet arkadaşlar, video bir yere kesilmiş, görmemişim yine. Kusura bakmayın. Vites çıkmıyor. Şurada ben şunu bir ayarlayayım. Kalkmıyor daha bir tır. Evet, yük çok ağır geldi kesin. Abi birinci testeyim. Cidden çok ağır. Dur arkadaşlar, şunu seçeneklerden hemen kontrollerden yükseltelim, yoksa vites düşürme dokunması. Dur, el freni space. Motor freni gücünü düşür. Dorse freni. Sol dön dörtlüler. Tamam, onu biliyorum. Havalı korna ne miymiş? Selektör. Selektör tamam. Sabitleyici. Abi nerede o? Gaz, fren, sola dönüş, sağa dönüş, vites yükselt. Shift hangisi lan? Shift'i şu yapalım. CTRL mi? Tamam, güzel. Yükseltelim o zaman. Yüksel vites. Allah. Gel. Sen geç. Geliyorum bak bak, gireceğim lan. Bak gireceğim gireceğim hadi. Oğlum zaten zor çıkıyorum. Arkadaş ne yapıyor ya? Oğlum hadi bak geçeceğim lan. Bak gireceğim bakın şimdi. İyi, benden günah gitti abi.
Ha. Benden günah gitti, yapacak bir şey yok. Ha. Aa, ondayız. Tamam, iyi var. 12. vitesi gidiyoruz. Oh. Oh, öyle bir A2 düşürdüm direkt. Shift. Kaç? Abi direkt A12 niye bağlıyor lan bu vitesi? Oğlum düşür lan. Oğlum o nedir lan? Hakikaten abi direkt tek atıyor ya. Abi o neydi? Korktum bir an. Öyle bir hız alıyor ki tır. Oğlum ne yapıyor lan bu? Gerizekalı. Gerizekalı ya. Adam cidden gerizekalı. Ha, takalım mı? Ha. Oğlum. Oo, bariyeri sıyırdım. Cidden sıyırdım. Gidiyordu bariyere. Tır. Cidden giriyordu. Bir şeyle geldik ama nere bura? Dolu değildir herhalde abi. Başarı bol buralar şey olamaz. İnanmam. Oğlum düşür lan. Şimdi anlarız. Bir şeye girdik ama hala.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İkinci mi?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bir şeyle geldik ama nere lan bura? Şehire ben Bolu'yu seçtim ama. Dur şimdi anlarız. Yakında vermek çünkü keşfettik şehri. Bir şehre girdik. Vermek zorunda. Benim bildiğim. Ama nere lan bura? Yükü bir de bir veririz şimdi. Ondan korkuyorum. İki bölüm dediğim şey bir tek videoda bitmesini istemem.
Keşfedildi mi? Vay. Dağ Kalesi'ni keşfettik. Tamam. Bu çok işimize yarayacak. En çok işimize yarayacak. Dönmeyeceğiz daha. Abi tır yatıyor bazen.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Düşüyor.
Sola dönün.
Dönebileceğiz mi? Oğlum ne güzel girmişiz.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Ha? Abi şöyle bir giriş yok. Evet şöyle arkadaşlar. Büyük de burada bitti. Evet arkadaşlar bitirdik. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Burada da bu bitti. Evet. Güzel oldu. Evet arkadaşlar abone olup like atmayı da bu arada unutmayın. Bu videoları siz izleyin diye çekiyorum. Bu 9. bölüm, abone olup like atmayı da unutmayın.